YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köfte yapıyoruz. Bildiğiniz klasik anne usulü köfte. Belki bir iki ufak e, dokunuş ekleyebiliriz. Hızlıca tarife geçiyorum. Öncelikle bir kilo kıymadan yapıyorum. Bir adet büyük soğanı rendeliyorum. Rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum ki çok sulanmasın. Soğanın suyunu şöyle elimle birazcık sıkıp döküyorum. Şu gördüğünüz suyu kullanmayalım. bir kilo dana kıyma kullanıyorum. bir tatlı kaşığı tuz. Yine tuz ve baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tatlı kırmızı toz biber. bir tatlı kaşığı kimyon. Ben pul biber ya da karabiber kullanmayı tercih etmiyorum. Eğer tercih ederseniz birer çay kaşığı ya da damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. bir su bardağı çekilmiş ekmek içim var. Ben ekmek içlerini genelde tam buğday ya da kepekli undan, e, kepekli ekmekten kullanıyorum. Daha lezzetli oluyor. Bir tutam maydanoz, bir adet yumurta. Anne köftesi, klasik köfte yapıyoruz dedik ama e, ufak dokunuşlar da ekleyebiliriz demiştik. Bir tepeleme yemek kaşığı ketçap ekliyorum. Harika bir lezzet veriyor. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz ama mutlaka deneyin derim. Malzemeler bu kadar. İyice yoğuruyorum. Köfteyi iyice yoğurduktan sonra şekil verelim. İsterseniz yuvarlak, dilerseniz de bu şekilde uzunlamasına bir şekil verebilirsiniz. Köftelerimiz hazır. Aralarına mutlaka buzdolabı poşeti koyuyorum ki çıkarırsam, çıkarırken problem olmasın, birbirine yapışmasınlar diye. Bu şekilde kapağı kapalı bir şekilde derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz.
Nefis bir köfte hazırladık. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ee, beğenilerinizi ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Şimdilik müsaadenizi istiyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.